Sevgili izleyiciler, herkese merhaba. Yeni bir Her Daim Hareket programıyla tam gaz, tam enerjiyle karşınızdayız. Bugün sizlerle en önemli bölgemiz olan karın kaslarına yönelik egzersizler yapacağız. Fazlasıyla terleyeceğiz, fazlasıyla yorulacağız. Havlularınız ve matlarınız hazırsa biz de hazırız ve hemen başlıyoruz. Şimdi hemen matımın üzerine geçerek ilk pozisyonumu alıyorum. İlk harekette fazla yormayacağım sizi. Biraz daha kolay olacak. Yani nispeten kolay diyeyim. Tabii ki ter atacağız. Hemen kollarımı bacaklarımın üzerine yerleştiriyorum. Dizlerim kırık, omuz genişliğinde açık, bel bölgemi kapatmış. Bel kaslarımı kuvvetlendirebileceğim aşamada karın kaslarımla birlikte desteklemeye başlıyorum. Hemen kollarımı yerleştirdim. Omuzlarınızın öne doğru gitmediğinden, geriye doğru itilmiş vaziyette ve dik postürünüzün olduğundan emin olun. Hemen dediğim gibi ellerimi yerleştiriyorum ve dizlerime yetişmeye çalışıyorum. Daha da zorlayabilirsiniz kendinizi. Özellikle üst karın kaslarınızın çalıştığını öyle hissedeceksiniz ki bunu daha hızlı yapmaya çalışacaksınız ki o yanmayı daha az hissedebilin diye. Hemen senkronunuzu ayarladıktan sonra başlıyorum. Son beş, dört, üç, iki, bir. Her setimiz on beş tekrar olacak. üç setle tamamlıyor olacağız. Yaptığımız harekette dikkat ettiyseniz boynumuzdan yukarısını, daha doğrusu omuzlarımızdan yukarısını hiç başımızı yere koymadan hareket yapıyoruz. Tekrar gösteriyorum bu kez. Yavaş versiyonuyla olacak. Başlangıç pozisyonunda da başımız ve boynumuz yerden kalkmış olacak. Uzattık. Karın kaslarımızı sıktık. Tekrar gevşettik.
Başlangıçta dediğim gibi omuzlarınız öne doğru değil. Omuzlarımız geriye, boynumuz öne doğru ama boynumuzu da sıkıştırmadan yapıyoruz bunu. Omuzlarımızla birlikte aynı aşamada, aynı pozisyonda havada olacak. Kollarımızı koyduk. Kollarımızın dizlerimize değdiğini görmemiz lazım. Biraz daha zorlanabilirsiniz. Benim kol boyum daha uzun olduğu için biraz daha az kalkıyor olabilirim. Sizlerin biraz daha fazla kalkması gerekebilir. Ama kollarımızla dizlerimize kadar değdiğimizden emin olmamız gerekiyor. Tekrar uzattık, koyduk. Fark ettiyseniz boynum ve başım hala havada. Başlangıç pozisyonunda da bu şekildeydi. Uzattık, bıraktık. Uzattık, bıraktık. Karın kaslarınızın beş tekrarda bile aslında ne kadar yandığını sizler de göreceksiniz. İlk egzersizimiz bu şekildeydi. Dediğim gibi nispeten kolaydı bence ama siz kendinize göre hareketleri uyarlayabilirsiniz tabii ki. Dersiniz ki Gülfem benim kol boyum çok kısa, ben dizlerime değemiyorum. Kendinizi ne kadar zorlayabilirsiniz aslında. Önemli olan bu. on beş tekrar üç set yaptık. İkinci egzersizimizde hemen devam ediyoruz. Şimdi yine matımızın üzerinde olacağız. İki farklı versiyonunu göstereceğim ama ilk versiyonuyla başlıyorum hareketime. Hemen kollarımı yerleştirdim. Omuzlarımı geriye doğru ittim. Kürek kemiklerim tamamen matımın üzerinde. Bel boşluğumu kapattım ve bacaklarımı dizlerimden düzleştirerek tamamen arka bacak kaslarınızın gerginliğini hissedin. Havaya kaldırdım. Kollarım aşağıda, matımın üzerinde. Yapacağım harekette isterseniz bu şekilde bacaklarınızı kendinize doğru çekip dizlerinizi de biraz kendinize, gövdenize yaklaştırarak hareketi yapabilirsiniz. Şimdi tamamen bacaklarınız havada olacağı için biraz daha zorlanabilirsiniz. O nedenle ikinci versiyonunu gösteriyorum hareketin. Kollarım havada. Yapacağım egzersizde de hemen kollarımı üst gövdemi kaldırarak aşağıya indiriyorum. Bu şekilde üst karın kaslarınızı çalıştırabilirsiniz. Alt karın kaslarınızda yine Dilerseniz başlangıç pozisyonunda oturma pozisyonuna geçer. Bacaklarınızı yukarı kaldırıp aşağıya da indirebilirsiniz. Ya da tam tersi yukarıdan başlarsınız ve kendinize doğru çekerek de hareketi yapabilirsiniz. Şimdi bu harekette özellikle hangi karın kaslarınıza yönelmek istediğinize karar vermeniz gerekiyor. O yüzden hareketi ikiye böldüm. İster üst karın kaslarınızı çalıştırabilirsiniz, İsterseniz alt karın kaslarını çalıştırabilirsiniz. Alt karın kaslarınızı özellikle çalıştırmak istediğinizde size bitiyor. Hangi hareketi yaparsanız yapın, hangi pozisyona girerseniz girin. Ben burada sizlere biraz daha egzersizlerin genişliğini, farklılığını göstermeye çalışıyorum ama siz kendi ihtiyacınıza göre kendi hareketinizi belirleyebilirsiniz. Size ne iyi geliyorsa, neyi yapabiliyorsanız kendinizi, kendi sınırlarınızı zorlayarak o hareketi yapabilirsiniz. Şimdi yaptığımız harekette, daha doğrusu yaptığımız ve yapacağımız hareketlerde üst karın kaslarınızı çalıştırmak istiyorsanız üst gövdenizi, özellikle göğsünüzün altından geriye kalan üst bölgenizi çalıştırmanız ve hareket ettirmeniz gerekiyor. Alt karın kaslarınızı çalıştırmak istiyorsanız da bacaklarınızı hareket ettirmeniz gerekiyor. Ne yaptığınızın onun dışında çok da önemi yok. Sadece yaptığımız egzersizler o bölgeyi çalıştırırken ne kadar zorladığımızı gösteren hareketler. Yani masa pozisyonuna geçtim. Bu hareketi bu şekilde de yaptığımda ya da bu şekilde de yaptığımda, yani boynumu kaldırdığımda da aynı hareketi yapmış oluyorum. Ama hem üst gövdemi hem de alt gövdemi havada tutarak hareketi zorlaştırmış oluyorum. Ve hareketi farklı bölgeleri e, devreye koyarak farklı e, karın kaslarını da devreye sokmuş oluyorum. Yani ben boynumu yerden kaldırdığımda, bacaklarımı da yerden kaldırdığımda hem alt karnımı hem de üst karnımı çalıştırmış oluyorum. Ama bunun tek bir versiyonuyla yaptığımda bu kez sadece tek bir bölgeyi çalıştırmış oluyorum. Dediğim gibi hareketin ihtiyacınıza göre değişebileceğini unutmayın. Hangi bölgeyi çalıştırmak istiyorsanız o bölgeye yönelik egzersizler yapabilirsiniz. Benim burada gösterdiklerim size sadece örnekleri. Onun dışında yapacağınız her hareket, ne kadar tekrar yaparsanız, ne kadar set sayısını artırırsanız sizi zorlayacak hareketlerdir. Her hareket o anlamda faydalıdır. Yine bu egzersizimizi hangi versiyonuyla yaparsanız yapın on beş tekrar üç set yaptıktan sonra üçüncü egzersizimizle devam edebiliriz.
Şimdi biraz önce attığım tirattan <laughs> sonra yapacağım egzersiz bunlara tam olarak bir örnek olacak. Biraz önce yaptığım egzersizde siz de gördüğünüz üzere bacaklarımı masa pozisyonuna almıştım. Boynumu yerden kaldırmıştım. İşin içine kollarımı da dahil etmiştim ve bu şekilde egzersizimi tamamlamıştım. Şimdi yapacağım egzersiz yine benzer olacak. Biraz daha zorlaştırmış olacağım egzersizi. Bu kez her iki bacağımı da uzattım, dizlerimi düzleştirdim ve bacaklarımı birbirine yapıştırdım. Bacaklarınızı asla birbirinden ayırmayacaksınız. Kollarımızı da matımızın üzerine yerleştirdik. Zorluk seviyesini dediğim gibi başınızı, omzunuzu yere koyduğunuzda biraz daha kolaylaştırmış olacaksınız. Kaldırdığınızda biraz daha zorlaştırmış olacaksınız. Bu şekilde bacaklarımı indirip kaldırıyorum. Dizlerimi kırmıyorum. Bacaklarımı birbirinden ayırmıyorum. Yine kendi senkronumu ayarlıyorum. Derin nefes alıp verip karnımı sıkıyorum. Şimdi bu hareketi yaparken dikkat etmeniz gereken tabii ki noktalar var. Şimdi boynumu yere koydum, omuzlarımı yere koydum. Hatta kendimi ittim omuzlarım yere yerleşsin ve kürek kemiklerim tamamen yere köklensin diye. Ancak bacaklarımı tamamen uzattığımda bu kez aşağıya indirirken belim boşluk oluşturacak. Yine hareketi e, şöyle anlatayım. Hareketi yaparken bir başka bölgenize zarar vermeden yapıyor olmanız lazım. Bir yerimizi geliştireceğiz diye diğer yerimizden feragat etmiyoruz. Vücudumuz bir bütün. Özellikle bel bölgesinde bir sorun, bir problem, bir e, <laughs> arıza varsa bu arızayı e, daha da köklendirmemeniz lazım. Hareketi yapabilenlerin yapmasını tercih ederim ben. Çünkü bacaklarınızı kontrol etmeniz, evet karın kaslarınızın ne kadar sıkı olduğuyla alakalı ama bel bölgenizde eğer bir o kadar kuvvetsizse belinizden destek alacaksınız ve karın kaslarınızı kullanmayı bırakıp belinize yükleneceksiniz. Bu da tamamen yanlış bir pozisyona geçmeniz anlamına geliyor. Yine tekrarlayalım. Göstererek anlattığımda aslında daha anlamlı oluyor. Yanlış pozisyonu gösteriyorum. Şimdi bacaklarımı indirdim, karnımı kastım ama belim açık. Bu yanlış. Bunu tamamen kapatmanız gerekiyor.
Aslında şu anda tam olarak karın kaslarımı sıkmış bulunuyorum. Biraz önce yaptığımda kalçamı geriye vermiş ve size aslında diğer bölümlerde gösterdiğim bel boşluğunuzu bu şekilde değil, tamamen posterior tilt yapmanızı istediğim pozisyona getirerek hareketi tamamlıyorum. Yine bu hareketi yapabilenlerin yapmasını öneririm. Yapamıyorsanız biraz daha kolaylaştırabilirsiniz. Hareketi masada oturur pozisyonda yapıp hareketi o şekilde tamamlayabilirsiniz. Sadece kendinizi zorlamak için set sayılarını artırabilirsiniz. Ne zaman ki karın kaslarınız yeterli seviyede güçlendi, belinizden kuvvet almamaya çalışıyorsunuz, güç almamaya çalışıyorsunuz. O zaman bu hareketi tamamen bacaklarınızı uzatıp hareket yapmanızı tavsiye ederim sizlere. Şimdi biraz önce yaptığımız hareketin kolay versiyonunu göstereyim sizler için. Bu kez dirseklerimizin üzerindeyiz ve bacaklarımızı yine havaya kaldırdık. Bu kez bacaklarımızı birbirinden ayrı hareket ettiriyor olacağız ve senkronik bir şekilde hareketimizi tamamlıyor olacağız. Birini indirdik, diğerini kaldırdık. Birini indirdik, diğerini kaldırdık. Bunda dikkat etmeniz gereken şey aslında belimiz havada olduğu için aslında belimizden de çok fazla kuvvet almıyoruz. Kalçamıza yüklenmiş oluyoruz ve dirseklerimizden, kollarımızdan kendimizi itmeye çalışıyoruz. Tekrar senkronik yapmaya dikkat edin. Bu harekette daha önce yaptığımız hareketlerde olduğu gibi seti tamamladığınızda karın kaslarınızın çalıştığını ve yandığını hissedeceğiniz bir hareket. Son beş, dört, üç, iki, bir. Yavaşça bıraktım. İnanılmaz karın kaslarım yandığını hissediyorum. Bu hareketi yaparken aslında kolaylaştırdığımızı söyledik. Dirseklerimizin üzerindeki pozisyonu aldığımızda bize kolay gibi geliyor. Ancak bu şekilde üst karın kaslarımızı da çalıştırmış olduk. Bu hareket dilerseniz dakikayla da yapabilirsiniz. kırk beş saniye yeterli olacaktır bir set için. Ama kendim ayarlamak istiyorum senkronunu ve kendim tekrarlarımı belirlemek istiyorum derseniz de on beş tekrar üç setle hareketimizi tamamlamış olduk. Sevgili izleyiciler, bugün dediğim gibi fazlasıyla yorulduk, fazlasıyla terledik, hatta nefes nefese kaldık. Ancak core bölgesini, asıl postürümüzü düzenleyen, tüm vücudumuzu taşıyan bölgeyi, karın kaslarımızı güçlendirdik. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek. Hoşça kalın.